Evet. Bugün neredeyiz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Her zaman gibi şaşırtmıyor artık. GörkemD sıfır sıfır yedinin içindeyim. Bakalım görevlerimizde neler var. Rico, Frank veya Griff'le beş savaş kazan. Rico ile on beş düşman yok et. Tamam abi, Rico ile hesaplaşmada düşman yok ede de ilerleyeceğiz. Yalnız bu ses beni bir bastırmazsa müteşekkir olurum. Buradan istek varmış. Kimden gelmiş? Abi ben Supercell isteğini kabul etmiyorum ya. Burak'a bir şey gelmiş. Ha, aksesuar gelmiş. Salla. Bakalım bu haritada Rico oynanır. Hızlıca başlayalım abi. Abi yeni Brawl Pass saçma olmuş. Saçma dediğim kısım da dokuz yüz elli jeton istiyor. Lan at, tamam elliyi düşür. Krediyi altı yüz falan yap abi. Mesela böyle altı yüz yedi yüz ranklı bir kupalı karakter düşünün abi. Ona görev veriyor. Ona yapamazsın ya. Zor gelir. Çünkü kimse ölmüyor, hasar veremezsin. Hayır ya. Hayır. Sen nereden çıktın bir kere ya? Of. Neyse, devam. Eksi yedik diye düşmeyeceğiz. <clears throat> Eğlencemize bakacağız. Bu arada Kit'e nerf geldi. Bu hani rakibin üstüne zıpladığında dokunulmaz oluyordu ya. Artık ona dokunabiliyoruz. Yani onun büyüsü bozuldu. Lan dur. Zıp zıp. Beni mi alacaksın? Dur lan, alır alır şimdi. Oğlum ne oldu bana ya? Ben keyfim yok ya, ondan oynayamıyorum. Dur bakalım, halledeceğiz ama. Öyle keyfimiz yok diye oyunu da salacak değiliz. Gel lan. Aha bayıldı. Oğlum tam da ortaya yakın bayıldın ha. Bir dakika, yedilik ne o? Shelly, Arap. Aha. Taha Usta. La oğlum o, o bana vuramadı ki. Ha, Shelly vurdu bana, tamam. Yani El Primo'nun atlama menzili o kadar uzun mu diyecektim, bayıldın. Güzel. üç düşmana bir savaş. Abi beş savaş da uzunmuş be.
Neyse kim var? Bir iki Griff var. Bir Miçok. Cordelius falan. Falan filan Inter Milan. Bize işler mi? Yok. Bir saniye sonra. Tamam abi şaka yaptım. Dur gelme. <laughs> Kim o? Leon. Leon'a bir iki yüküm olsun giderim. Dur lan. Zıbır. Ağzına vurdumun para makinesi seni. Dur. Dur. Dayımın ev evladı. Emmimin çocuğu dur. Bayıldı emmimin çocuğu. Lan Miço'ya göründük sıkıntı. Dur Miço bize uçma. Güzel. Şurada bir paracık daha var. Benim o paracığı indirmem lazım da. Lan. Dur dur. Dur dur. Para parayı indirdi abi. Ben de parayı indirdim. Hay ağzına. Üzülme. Ben kupamı aldım. Bir düşman mı yok ettim? Peki. Yani düşman yok etmek sıkıntı. Başka karakter varsa düşük kupa. Gerçi Rico en düşükleri. Kim o? Mortis. Bir tane var. Sah Sahjahan. O nasıl bir isim lan öyle? Aha Sahjahan bayıldı. Oğlum o nasıl bir isim ya? Sahjahan. Neyse. Topçukla gidiyoruz. Hadi bakalım. Topçu topçu. Lan lan ya. Anca oraya pus tamam mı sen? Anca oyuncuyuz diye geçinirsin bir de. Pus oraya götünü yapıştır duvar dibini tamam mı? Hata bende ki abi yoklamadan dandun gidiyorsun. Ne gerek var amına koyayım. Sonra alırsın böyle büllüğü. Dur. O Feng nereye kayboldu? İnşallah buradan çıkmaz. Ha şurada tamam. Feng'cim. Canım benim için aldın değil mi? Eyvallah. Eyvallah. Ama sen o kutuyu almaya deneyit. Neredesiniz lo? Şuradan. Ah be, ah be. Lan manyak ne yaptın? Oğlum benlik sıkıntı yok ki.
Ortası niye karışık? Dur. Hayır. Aha aldım. Lan köpek kilimi çaldın, gel buraya. E Şeli, ne yapacağız şimdi biz seninle? E sen kaçacaksın mı böyle? Ulan gitti koltuğu aldı köpek ya. Bu var ya Taner'in tuttuğu adam ha. Kilimi, Görkem D'nin kilini çal dedi. Hayvan çaldı tabii. Taner ben ne alaka amına koyayım. <laughs> Aha Surge bot yedi, bir tane daha var Diego. Hangisin lan? Diego'ymuş bu. Gel la. Bir tane de Frank'in yakınındaymışık. Dayı duvarın dibin bak şimdi. Kankim dur kankim, şaka yaptım ben sana. Ş- aslında benim sana saldırmam ufak bir şakaydı. Şaka maka değil lan, gel lan buraya. Şaka maka değil. E beni yamultmaya geliyorum dedim ve yamulttum. Şuradaki kutuya ne oldu? Yok oldu. Almışlar onu. Güzel. Ee, Amar'ı da ben yok ettiğime göre. Kim uçtu lan oraya? Bayıldın Edgar. <laughs> Aa Rico. Lan bul ezdi onu be. Abi. Allah bismillah. Öküz yavaş lan, korktum. Hıyar. Ya üf, neyse. E kanka. E kanki sonra. E öyle mi oluyormuş? Aa ben birini almadım ki. Benim o adamdan haberim yok. Neyse. Şimdi hocam şöyle bir saniye. Kim alsam ben lan bu ultiyi? Neyse elimde tutmaya gerek yok. Raşla. Aynen kardeşim. Bak çok güzel raşladı. O adamı da saydıysak üç mü? dört düşman. beş kaldı son savaş. Bir Micho'muz var. iki Stu, bir Ems, bir Barley. Kim o? Barley. Mati Çurupek. Gel lan buraya. Mati. Mati Şurupek. Mati. Koşu yolumu atacağım. Biliyorum. Ben de Barley oyuncusuydum az çok. Ben de az toksiklik yapmıyordum. Ama Rico'lar da benim ağzıma vuruyordu. Böyle toksiklik yaptığım zaman. Sen beni buradan çıkarmamaya niyet ettin değil mi? Dur bakalım dur. İşin rengi değişir şimdi. Dur Barley.
Güzel, o bayıldı. Ben kaçtım. Kaçtım kaçtım. Tamam tamam. Bir saniye, aslında kaçamamış olabilir miyiz? Eğer o Barley ölürse kaçarız. Şimdi açıyı hesaplamak lazım. Şimdi şöylesine at. Bir saniye dur. Duvar geliyor işte. Ah Barley, ah duvar seni kurtardı. Bir saniye koçum. Aa, vuramadım tüh. Güzel düşündüm. O yukarı kaymış değil mi? Oğlum alın şu Barley'i lan. Ulan Barley oraya mı kaçtın bu sefer de? Gel lan buraya köpek. Abi biz bütün harita boyunca kaçan kovalanır mı oynayacağız? Aha. Dur lan, düşman buldum Barley. Ateş et. Ateş et. <laughs> Dur. Hayır. Evet. Bok gibi ulti attı. Güzel. Mati aldı onu da. Mati her şey alıyor Mati. Abi şu Mati'yi öldürseniz. Hayır, Barley'i öldürseniz çok tatlı olacak da. Görkem'denin kolu yok galiba. Adamla hesaplaşmaya kaldım lan. Ne pislik Barley oyuncusu çıktın dayı. Ee, sen duvar arkası oynayacaksın değil mi? E ben de buradan çıkmayacağım. Vur bakayım. Ona yakınlaşmam lazım. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı değil şu an. Bu... Hayır. Ulan o kadar da güzel dojladın. Sonuna geldim bok ettin ya. Bir düşman. Dört düşman daha yok eder miyiz? Sağ elim kaşınıyor ya. <clears throat> Ulan YouTube'dan pin istedik gelmedi ya. Ulan adresi de doğru girdik. Neyse kendim yapacağım demek ki onu da. Şimdi Lola. Dur Lola'cığım. Dur canım benim. Dur yavrum gülüm. Dur ağzımın içine ne? Orada dojladı. Çalıda sandım. Bana geldi. Neyse abi. Kazanma şeyim bitti. Amacım düşman yok etmek. Ölsem de ölmesem de. Bir Mortis. Bir eş. Party time. Oha lan, kalkanı var onun. Oğlum eşya olarak kalkan almış manyak. Ee, Mike geliyor. Mike beni bir sal. Mike beni bir sal.
Arkamdaki Miç, şeyde Miço ne ya? Ağzıma bir Miço dolanmış. Arkamdaki Surge korkuttu beni. Bana saldırır mı düşüncesiyle ona baktım. Mike'ın bombasına bakmadım abi. Malım ben çünkü. Resultumsa kim o? Ha Barley. Allah'ım yine Barley ya. Ne bu benim Barley'lerden çektiğim? Kanka bunu almayacak mısın sen? Dur, hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam. <clears throat> Bak şimdi bir tık sakin olacağız. Kontrollü oynayacağız, tamam mı? Bak. Ananın ağzıymış ama ya. Vallahi ananın ağzıymış ya. Yeter ya. Ne pislik oyuncusun be. Kafama üç tane şişe atar mı gibi? Gerçi ben de ona top atıyorum. <laughs> Ee, güzel rakipleri ezberledik. Alabileceğimiz bir kimse yok şu anlık. Bakacağız duruma göre. Eğer o Miço üçte üç defa zıpladıysa bitti o. Miço'dan kaç abi. Ya başka oyuncu yok mu ya? Deli danalar gibi rushlıyorum abi. Bak orada orada lan mal orada orada kör gözünü sikeyim Charlie. Vallahi kör gözünü osurayım ya. Her gözün mü yok? Ne oldu gözüne? Abi tüh be. Bir kere şu istediğimi yapayım. Duvardan sektireyim, mermi sıkayım ya. Neyse ben de şunlara sıkayım artık. Gören diyecek deli mi lan bu? Ee, şöyle yapsak kardeş. Ha aşağıdan bunu Brock darlıyor. Aa Brock aldı manyak. Kanka beni bir tık alamayacağın gibi duruyor. Kardeşim aslında bir saniye. Orta olup benim bir vuruşum ne? Ne kadar hasar veriyor daha doğrusu? yedi yüz yirmi ise ben buna bütün mermileri tutturduğumda az canı kalır ama o da bana saldırır. Bak orada orada adam. Geri zekalı orada orada. Hay kör gözünüze sokayım ben sizin ya. Hayır kardeşim bu kadar da kör olmayın ya. Lan Rico'nun dışında başka kim var? O görevi yapabileceğim bir dakika.
Penny veya Emz. Penny'nin, Emz'in kupası kaç? Ha, ver. Ama bununla da alır mıyız ki? Başka nerede görev varmış? Elmas kapmaca, sıcak bölge. Geri kalan da hasar ver. Şu hasar ver görevlerini hiç sevmiyorum var ya. Lanet gelsin öyle görevlere. Ulan Rico ile düşmanı yok edecektik işte, kafamız rahat bitirecektik işimizi. Taner diyor ki çile çektirin bu ibneye. Ya nasıl vurmuyor ya lan? Ya ben birine odaklandım da diğerini görmüyorum ki. Ya ortaya giriyorsun, kabak gibi koltuğa raşlıyorsun. Mal işte. Kendimden bahsetmiyorum bu arada. Kim var yukarıda? Lola. Zaman. Abi kaç düşmansa yok edelim, kalkıp gidelim ya. Vallahi yeter ya. E zaman? Ha, öfkem varmış. Tamam. Senin öfken olsa kaç yazar? Yani. <clears throat> Lan bir şey diyecektim de neyse. Lan oğlum ultiyi doldur artık ya. Doldur artık ya. Lan şu çalıdan gelirken doldursaydı. Güzel bir gaming planlıyordum. Ulan niye her şey elime yüzüme bulaşıyor ya? Oy. Tamam. Güzel. Üç mermini birden sıktım, bayıldın. Allah razı olsun ya. Bir kere de bayılın ya. Vallahi bayılın yeter ya. Aşağıda var mıydı? Aa var. Almamışlar bir de. Allah'ım enayiler. Hıah. Yaz millet birbirine raşlıyor enayiler derken de. Düşmanlarım teker teker yok oluyor. Dur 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 dayı. Dur dur dur. Nereye kaçıyorsun? Ne yapıyorsun? Spastik. Ha, onun menzili oradan bana nasıl yetiyor ya? Oyun bana bunu bir açıkla kurban olayım ya. Dur lan. Para. Para dedik canımıza kıyıyordu az daha para. Kim geliyor? Ha, Kaan'ı geliyor bak. <laughs> Aynen Kaan'ı geldi. Dur dur Kaan'ı diye dalga geçiyoruz da bayıltacak şimdi bu Kaan'ı bizi. Lan hayır ya. La oğlum şuna ha.
He, oh be, Allah razı olsun, bitti ya. Yaka silktim ya. En yüksek kupam kaç? Eşitlemişim. Abi ben Star hediyesi için oynadım. Bunun için mi oynamışım? Tamam la, sağlık olsun. Gelin aşağı abi. Burada Mortingen Streise var. Ver la. Eşya alabiliyorsak alalım. Bir Mortis'le kayayım. Kamp küreği yok şu. Vallahi rakiplere kaymayı özlemişim. Ne bu? Yarasa fırtınası. Yarasaların hızı yüzde elli artar. Ha. Bu ulti ile alakalı bir şey, değil mi? Hmm. Ha, vampir yarasa çağır. Tamam. Bu eşyayı sonra alırız abi. Biz bir hasar alalım. Ebenize kayacağım beyler. <laughs> on bir bin beş yüz olacağız ya. Bir tane fırın var. Aha, Dynamite gel buraya. Senin korkulu düşmanım lan oğlum. <laughs> Ama ölüyordum lan. Hiç sevinmemem lazım. Ya Mortis'te bir bug var abi. Sürekli duvara takılıyor. Dur. Dur. Vay it dodge'ladı. Bu arada bak ya yine. Bu arada aksesuar ulti dolduruyor mu? Ay Mortis yarrası attık. Bak şimdi. Dur fırın dur. Dur fırın kardeş. E, ultin varsa bir tık sıkıntı. Ultin yoksa sıkıntı değil. Rüstem abi. Allah razı olsun, iki öldüm. Manyak ne yapıyorsun? Ya üf, illa bana şu yarasacıkları attıracaksın değil mi? Neyse ah. Mutluyum. Ve on bir bin beş yüz beş. iki yüz. Fakire sadaka veriyor oyun ya. Vallahi fakire sadaka veriyor bu oyun. on iki binde seksen. Kulübümüzde şöyle bir şey. yirmi üç kişi var. otuza tamamlayalım. Mega kumbaraya özen gösteriyoruz. Hadi kalkıp gidelim burada. Bir saniye lan. Busters otuz üç bin. Ben otuz binmişim. Ulan hayvan ne ara yaptın otuz üç bini? Neyse hadi kalkın gidin.